100 milyon liralık borç ödenmedi, makam odasındaki eşyalar haczedildi. Dört dönemdir CHP yönetiminde olan Antalya'nın Döşemealtı Belediyesi 70 milyonluk borcunu ödemeyince icralık oldu. Belediyenin 70 milyon lira karşılığında hizmet aldığı firma faiziyle 100 milyon liraya yaklaşan alacağını tahsil edemediğini öne sürerek icra dairesine başvurdu. Başvuruyu değerlendiren icra dairesi alacaklı firmanın borcuna karşılık CHP'li Döşemealtı Belediye Başkanlığı makamındaki eşyaların haczedilme talebini onayladı. Karar üzerine alacaklı şirketin avukatları, icra memurları ve polis eşliğinde belediye binasına girdi. Burada Döşemealtı Belediye Başkanı Menderes Dal'la yapılan görüşmenin ardından makam koltuğu, masa, bilgisayar, koltuk grubu, televizyon, masaj koltuğu, dolap ve avizeler kayıt altına alındı. Nakliye firması ekipleri makam odasında haczedilen eşyaları paketleyerek kamyona taşıdı. Hacizli eşyalar 7 Emin deposuna götürüldü. Döşemealtı Belediye Başkanı Menderes Dal, haciz işlemi sonrası boş kalan makam odasında Döşemealtı kilimi üzerinde poz verdi.